Merhabalar, mağaraya hoş geldiniz. Gözde sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Ta İzmirlerden çıktın geldin.
Ya evet.
İstanbul'u özledin mi?
Özledim. 10 sene burada yaşamıştım.
İyi, süper.
Bayağı özlemişim.
Tabii muhtemelen Gözde İstanbul'a geldiğinde bir spor salonuna gelme hayali kurmuyordu. Çok daha boğaza nazır bir yerlerde belki takılmak hayalleri vardı ama.
Hiçbir mağaraya kapanacağımı düşünmemiştim.
<laughs> Süper.
<laughs>
Hemen başlayalım. Senin aklına en çok zorlandığın egzersiz olarak ilk ne geliyor uygulama esnasında?
Yani squat'la ilgili mesela her yerde başka bir şey söylüyorlar.
Evet.
Benim şu ana kadar her gittiğim spor salonunda gerçekten çoğu hocadan başka şeyler duydum.
Hı hı.
Yani hafif farklar oluyor.
Evet, evet.
Onun doğrusu nedir?
Hı hı. Nedir, ne olabilir?
Sana <laughs> en çok sana güvendiğim için.
<laughs> Teşekkür ederim. Eğer squat yaparken bacağınızın arka kısmındaki kaslar daha aktif olarak çalışsın, daha çok kalçanız çalışsın gibi düşünceleriniz varsa egzersizi uygularken ilk etapta yapmanız gereken şey topuklarınızı dominant olarak kullanmanız. Dolayısıyla squat'a otururken sahada benim gözlemlediğim en büyük hata öne doğru gitmelerdir mesela squat oturma esnasında.
Yani sırtımız düz mü olacak?
Mesela sen bir squat'ını göster bana. Boş bir alanda bakalım nasıl gidiyor.
Şöyle omuz genişliğinde açıyoruz değil mi hocam?
Omuz genişliğinde bacaklar açık. Haydi oturalım. Mesela Gözde'nin nezdinde açıklayalım. Gözde'nin oturuşunda ilk etapta sonradan dengesini sağlıyor ama mesela tekrar bir oturuş göster.
Bir hafif kayma oldu diğerinde.
Güzel. Hafif bir kayma oluyor. Bu neden?
Hı hı.
Şimdi diz kapaklarının iki yan tarafında dizi destekleyen kaslar var. Şu iki tarafta patellayı destekleyen kaslar var. Genelde insanlarda bu destekleyici unsurların mutlaka bir tanesinde bir gevşeklik, bir güçsüzlük durumu mevcut olabiliyor. Eğer bu durumlardan yana şikayetiniz varsa ve squat'a otururken diz kapaklarınız birbirine diyelim ki yaklaşıyorsa, ki Gözde'nin ilk tekrarında gösterdiği hata oydu mesela.
Bir şey oluyor. O yüzden de dengem bozuldu.
Sonra düzeltti. Denge bozuldu ama mesela sonrasında düzeltti. O ilk etaptaki o bacağınızın iç kısmında bulunacak kasların kuvvetsizliğini gösterir. Burada da uygulayacağınız en sağlıklı yöntem squat'ı yaparken bacağınızın arasına bir top almak olabilir. Bacağınızın arasına bir top koyarsınız. Koyduğunuz topla beraber oturuşu sağlarken diz kapaklarınızı o top destekler ve sakatlanmaktan ya da işte bir takım ağrılar yaşamaktan kendinizi kurtarmış olursunuz.
Hı hı.
Onun dışında oturuşta yine dikkat etmemiz gereken nokta ne squat'ta? Omurganın doğal duruşunu bozmamak. Omurganın doğal bir duruşu var. Ne şeklinde? S şeklinde.
Tabii.
O S şeklinde doğal duruşu katiyen bozmuyorsunuz. Öne doğru gitmeler ya da gereğinden fazla geriye doğru yüklenmeler omurga üzerinde stres yaratır. Ki bunu da sahada çok gözlemliyorum.
Bu da kendi içerisinde uzun vadede sakatlığa yol açabilir. Dolayısıyla buna da dikkat edeceğiz. Squat'ın bir diğer yönü de, buna dair de mesela çok soru geliyor. Şu bacak kalınlaşma mevzusu.
Evet, öyle bir korku var.
Genelde yani kadınlar nezdinden, sert ablalar nezdinden yola çıkarak soruyu cevaplayacak olursak aslında. Tabii ki kadınlar genel olarak bacağın ön kısmını çalıştırmaktan çok da şey değiller.
Evet.
Yani o kısmı çok da çalıştırmak istemiyorlar.
Biz inceltme yanlısıyız.
Genelde problemler, evet, genelde problemler bacağın arka kısmı ve kalçaya yönelik.
Hı hı.
Dolayısıyla squatları yaparken muhakkak topuklarını dominant olarak kullansınlar. Oturuş gösterirken, yani yere basınç uygularken.
Ha, şöyle mi?
Siz ne kadar parmak uçlarınıza doğru basarsanız o ölçüde bu bölgedeki kaslar çalışır.
Burası çalışıyor. Bakayım bir deneyeyim.
O ölçüde şurada kalf dediğimiz bölge çalışır.
Aa, evet.
Dolayısıyla bacaklarınız da istediğiniz formu yakalayamazsınız. Arka tarafı çalıştırayım derken aslında önü çalıştırmış olursunuz.
Hmm.
Senin videonda da bahsettik hatırlarsan, şeyin üzerine oturma olayı.
Hı hı.
Bir box'ın üzerine oturma olayı. Bir kutu yardımıyla en güvenli alanda egzersiz yapabilirsiniz.
Deneyeyim mi?
O da işte bahsettiğimiz gibi o diz kapağınızın altında kalacak bir seviyedeki kutuya oturup kalktığınız şekilde aynen. Dolayısıyla oturduğunuz yeri de sınırlandırmış olursunuz. Bu şekilde en güvenli alanda egzersizi yaparsınız. Benim kendi squat videomda da anlattığım bir şey var ama yeri gelmişken yine bahsedeyim. Nefes tekniği ile alakalı.
Hmm.
Normalde antrenmanın klasik mantığı şudur. Nefesinizi zorlandığınız yerde verin. Hareketin rahat kısmında, egzersizin rahat kısmında nefesinizi alın. Squat için işler biraz tersine gidiyor. Omurga sağlığınız için egzersizi yapma esnasında, yani oturuşun kalkışın başında değil, o esnada nefesinizi tutmaya çalışın.
Hmm.
Niye? Bunu şey gibi düşünün, omurganızı düşünün. Omurganızı destekleyen kasların sıkılı olması için, omurganızın desteklenmesi için nefesinizi tutup oradaki kasları sıkmanız gerekiyor.
Aa, anladım.
Aynen. Bunu sağladığınız takdirde sağlıklı bir omurgayla da egzersizi tamamlamış olursunuz.
Tutuyorum.
Verdin yukarıda. Aynen böyle. Hı hı.
Lunge çok seviyorum şuralarım için ama bir denge kayması yaşıyorum.
Hı hı. Hı hı. Ya evet. Lunge'ın da şöyle bir durumu var. Normalde hakikaten bacağın arka kısmı ve kalça kısmı için çok verimli bir egzersiz.
Hı hı.
Ancak lunge'ı uygularken de sahada en çok görülen hata öne doğru adımlama isteği insanlarda.
Hı hı.
Lunge'da öne doğru adımladığınız takdirde hani o çok söylediğimiz topuğa basma olayı var ya, onu biraz zorlaştırmış oluyorsun aslında.
Hı hı. Ha, anladım.
Yani mesela öne doğru adımla bir. Hemen sen de gözlemleyelim durumu. Normal şeyde dur. İlk başta başlangıç yerinde dur. Öne doğru adımlayarak bir lunge yapmaya çalış. Hah. O son geldiğin noktada bir dursana Gözde.
Gözde burada ne yapıyor? Diz kapağını parmak ucunun ilerisine itiyor. Topuklarını bir miktar havaya kaldırıyor. Bu şekilde parmak ucuna bastığı için aslında kalçaya ve bacağın arka kısmını çalıştırmak isterken bacağın üst kısmını çalıştırıyor.
Anneciğim.
Yanlış bir uygulama oluyor.
Şöyle tutmam gerekiyor.
Dolayısıyla böyle tutması gerekiyor.
Evet.
Halbuki lunge'ı böyle ileriye adımlamaktansa şu an mesela bu pozisyonda yukarı doğru kalk.
Hı hı.
Tekrar aşağı doğru in. Egzersizi bu şekilde uygulasalar, yani diz kapağı tam böyle değmek üzereyken kaldırıyorsun.
Hmm. Ama bacakları değdirmiyoruz değil mi?
Halbuki bu şekilde uygulasalar hem daha kolay bir, hem daha efektif iki, hem de diz kapağının olası sakatlamadan tamamen kurtarmış olursunuz.
Anladım. Hem daha kolay. Evet. Evet, çünkü bazen dizim de acıyordu bunda.
Aynen dizin acımasının sebebi işte öne doğru adımlarken aslında parmak ucuna doğru şey yapmalar. Bu denge kayıplarıyla da alakalı evde de olabilir. Bu bir sandalyeden yardım alıp egzersizi ilk etapta öyle başlayabilirsiniz eğer dengenizi sağlayamıyorsanız. Ayrıca dengenizi sağlayamıyorsanız da muhakkak bu egzersizin üzerine gitmelisiniz. Çünkü bu şuna delalet.
Hı hı.
Demek ki sağ bacağınız ile sol bacağınız arasında bir güç orantısızlığı, bir denge koordinasyon eksikliği var ki, böyle bir handikap var ki bunu çözebilmenin de tek yolu sağ ve solu ayrı ayrı çalıştırmaktan geçiyor.
Birini daha çok çalıştırmışım.
Dolayısıyla bunu muhakkak yapmalılar. Diyelim ki sabit lunge'dan sıkıldınız.
Hı hı.
Sabit lunge'dan sıkıldığınız takdirde de ileriye doğru adımlamaktansa geriye doğru adımlamak mantıklı olacaktır. Mesela bir tık öne gel Gözde.
Yani bunu sabit tutup mu?
Onu sabit tut, geriye adımla mesela. Tekrar öne getir, tekrar geriye adımla. Burada da bakacak olursanız yine öne adıma nazaran diz kapağınız katiyen parmak ucunu geçmez. Çok daha sağlıklı alanda egzersizi uygulamış olursunuz.
Bir de şu plankle ilgili de karın kası için ben bayağı yapıyorum. Böyle 45 saniye, 60 saniye falan. İyi değil mi?
İyi süreler.
Aynen.
Bununla alakalı ben bir ara böyle 20-25 dakikalara çıkmıştım.
Oh.
Kendimi bayağı lord zannediyordum yani herhalde benden iyisi yoktur diye. Dünya rekoru 8 saat falan. Yani çok inanılmaz rakamlar var.
Nasıl ya?
Grup derslerinde ortalama mesela 30 saniye kullanılır. 30 saniyelik bir bekleme süresi plank için aslında optimum rakam gibi.
Evet. 8 saat ne ya?
Çok radikal rakamlar var hakikaten. Plankta neyde en çok zorlanıyorsun?
Yani aslında zorlanmak gibi değil ama merak ediyorum.
Hangi kısmında? Mesela bir plank göster bakalım onun üzerine.
Hani omurgam tam olarak doğru duruyor mu falan onu merak ediyorum.
Hop. Hemen ilk hatayı alalım. Mesela şu bölge dikkat ederseniz çukurda şu anda. Bir dinlen, dinlenirken de konuşalım seninle Gözde istersen. Omurganın doğal duruşu tabii ki korumak önemli. Plankta yapılan en büyük yanlış o şeyden kaynaklı biraz da. Hani squat yaparken kalçayı çıkarıyoruz ya, hepimiz öyleyiz.
Evet. Alışmışız belki.
Burada squat yaparken bu olabilir belki kalçanın daha fazla aktivasyonu için. Ama plank yaparken amaç karın kaslarını olabildiğince sıkabilmek. Yani şu abdominal bölge üzerindeki yükü arttırabilmek. Plank yaparken Beli bu şekilde çukur yapmak değil de aslında tam tersi bir şekilde belinizi kapamanız lazım aşağı doğru. Şurada pelvisin yani leğen kemiğinin bir hareketi var. Pelvik tilt dediğimiz bir hareket. Bunu dışarıya doğru değil de yani bel çukuru oluşturacak şekilde değil de bilakis aşağıya doğru basacak şekilde karın kaslarınızı sıkıp plankta o şekilde durmalısınız.
Pilates'te de.
Gözde üzerine hemen düzeltelim onu mesela.
Tamam.
Tekrar dur. Sen az önce kendin yaptığın gibi dur.
Tamam, bu yanlış olan.
Bu yanlış olan. Şimdi pelvisi öne ver. Şu kalça eklemini öne doğru ver. Şurayı öne doğru.
Gitmiyor.
Sık karnını.
Karnımı sıktı.
Mesela şu an fark ederseniz durum düzeldi.
Verdim mi? Ha, evet.
Buradaki çukur gitti. Dolayısıyla merkez bölge üzerine yük bindi.
Daha çok çalışıyor.
Gözde doğru yapıyor. Yapılan bir diğer büyük yanlış da parmak uçları üzerinde durmamak oluyor. Şu an doğru form ama genelde insanların şu şekilde arkaya esnediğini görüyoruz. Bu da merkez bölge üzerinde yükü azalttı. Ben böyle konuşuyorum, seni unuttum ama.
Ben iyiyim ya.
Dinlen istersen.
Ben de bir rekor kıracağım.
<laughs> Sen bayağı duruyorsun ama bozdun zaten.
Yo, duracağım. Evet.
<laughs>
27 dakika değil ama <laughs> bizim de bir şeyimiz var.
Olsun. <laughs> Bizim de olmamız var. Güzel. Crunch yaparken de yani yukarı doğru esnediğiniz zaman yapmanız gereken şey şu boşluğu içeriye basmanız.
Şu boşluk kalmıyor. Şöyle.
Aynen. Bu boşluğu hep içeriye basıyor olmanız gerekiyor.
Aynen.
Basmadığınız takdirde aslında çalışan kaslarınız başka başka kaslarınız.
Evet, yani onu zaten fark ediyorsun. Mesela şöyle verince
Yani şu bambaşka bir yerler çalışıyor.
karnım, ha, aynen.
Yukarıda kısım çalışıyor. Aşağıda işte leğen kemiğini şeye bağlayan, omurgaya bağlayan kaslar çalışıyor.
Böyle verince sanki daha total.
Aynen. Böyle yapınca tamamen abdominal üzerinde yük artar.
Hı hı.
Bel çukurunu muhakkak yani sırtınız yere dönükken aşağı basmayı, yüzünüz dönükken de yukarı basmayı, o bel çukurunu kapatmayı unutmayın.
Hı hı.
Aynen bu şekilde. Sevdin egzersiz.
<laughs> Ben bunu severim zaten.
Bayağıdır çekmiyorduk <laughs> galiba.
Ben onu deli gibi yapıyorum ya. Çok kolay geliyor. Bir de etkili değil mi?
Evet, çok da etkili aynı şekilde.
Bakayım, ha şeyi bir de sorayım ben. Gelmişken <laughs> İstanbullulara. Bu push-up'larda kol için.
Hı hı.
Onlarda da biraz omurgada bir sanki sıkıntı oluyor yani.
Bakalım tekrar. Aslında hemen hemen plankla yakın prensipte egzersizler.
Evet, değil mi?
Bir uygulamanı görelim mesela, onun üzerine ilerleyelim.
Onu da mesela yanlış, yani herkes başka gösteriyor gibi sanki. Bir bilgi kirliliği var.
Hadi yapalım.
Ben şu kolayını yapıyorum ama.
Tamam, hadi yapalım. Tık tık ilerleyelim. Yukarıdan aşağıya doğru gidelim.
Tamam.
Şimdi bir sefer omuzlarını aşağı doğru basmalısın. Heh. Tekrar şimdi aşağı doğru in.
Kollarımın yeri doğru mu?
Ay, kolların yeri doğrudur, okey.
Tamam.
Aşağı doğru gitmelisin, yukarı doğru kalkmalısın.
Oo, <laughs> fark ediyor.
Omuzlarınızı yukarı kaldırdığınız takdirde boyun üzerinde, yani gözlerin ilk gösterdiği gibi yaparsanız eğer, boyun üzerindeki stresi arttırırsınız. Bu da yine hem göğüs kafesiniz üzerinde ve kollarınız üzerinde yaratmaya çalıştığınız baskıyı boynunuza taşır. Hem sağlık sorunu yaratır hem de istediğiniz bölgeyi efektif şekilde çalıştırmazsınız. Dolayısıyla egzersiz uygularken muhakkak omuzları aşağı doğru basıyorsunuz.
Bir ikinci durum, hani diyorduk ki şuradaki çukuru oluşturmayacağız Gözde.
Hı hı.
Burada da aynı şey geçerli.
He, yine pelvisi şey yapıyorum.
Yine pelvisi dışarı doğru baskılayacağız. Aynen. Şimdi tekrar alalım mesela egzersizi.
Bu hani şey sırtı korumak için mi yoksa egzersize de faydası var mı?
Belini koruman için hem de egzersizin efektifliğini arttırmak için.
Anladım. Şunu indiriyorum.
İndiriyorsun şimdi, yukarı doğru kaldırıyorsun. Yukarı doğru kaldırıyorsun. Teşekkür ederim Gözde geldiğin için.
Ben teşekkür ederim ya.
Daha İzmirlerden çıkıp geldiğin için.
Şimdi <laughs> İzmir'e dönünce gümbür gümbür geleceğim.
Evet, orada başlayacağını umuyorum yani.
<laughs> Bir 8 değil ama bir 5, 4, şu an 3 var.
<laughs>
Yavaş yavaş çıkacak. <laughs>
Gözde geldi kanala. Gözde mağarada Gözde'nin zorlandığı egzersizler nezdinde genel olarak sahada zorlandığınızı düşündüğüm egzersizler üzerine bir takım uyarıcı detaylar vermeye çalıştık. Böyle bir video hazırladık. Onun dışında Gözde'nin kanalının içinde bir şeyler hazırladık. Ya beslenme tüyoları ki biliyorsunuz ketojenik model üzerinde ben çok duran biriyim. Kendi kanalımda bunun eksikliklerini hemen hemen Gözde'nin kanalında bayağı tamamlamış oldum.
Evet ya, benim kanal daha çok mu çalıştın acaba?
Senin kanalında beslenmeden çok bahsetmiş oldum. Çünkü benim kanalımda henüz beslenme videoları biraz eksik.
Evet.
Onları da tamamlayacağız ileriki vakitlerde. Oradan da tüyolar alabilirsiniz. Gözde Tezer'i hem Instagram üzerinden hem de YouTube üzerinden takip etmeyi de unutmayın. Beni de takip edin tabii. Bitti.
<laughs> Abone olmayı da unutmayın.
Abone olmayı da unutmayın, evet.